İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Efendim bugünkü durağımız A yüz bir. A yüz birin indirimlerini hep beraber inceleyeceğiz. Hangi indirimler bizleri bekliyor? Lütfen emeklerimi size emanet ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Efendim Taç markasının Bella'nın derin demir töküm, döküm tenceresi var. Bakın cam kapaklı, çelik tutmacı var, kupları böyle. yedi yüz yirmi T L, yirmi dört santim olanı. Yine Has Cevher'in çelik bunlar. Fotoğrafı yok ama bu arada bantlı olduğu için açılması imkansız. Ben de zaten açma taraftarı değilim. Alana ayıp çünkü. Heh, hazır açık varsa onu zaten gösteriyorum bu arada. Bu altılı tencere seti, üç adet tencere var. İçinde on dört, on altı, on sekiz santim ebatlarında. Cam kapaklı bu da altılısı bin yüz doksan dokuz T L. Yine Bella'nın şöyle demir töküm kuplarını gösterebilirim. Açıkta ama bakın böyle çok güzel ambalajlanmış. Açılması mümkün değil. Tavaları var. Bu tavanın yirmi altı santim bu arada. Bu tava beş yüz T L. Yine Bella'nın yirmi altı santimlik karnı yarık basık döküm tenceresi var. Bu da yedi yüz yirmi T L. Öte yandan çok fonksiyonlu Sinbo'nun pişiricisi var. üç litre pişirme kapasitesi var bunun. Yanmaz yapışmazmış, non-stick. Ondan sonra iki farklı yemeği aynı anda pişirebiliyor. Bakın görselde üstte sebzeleri haşlarken altta da bir et yemeği yapmış. Bunun fiyatı bin yüz doksan dokuz T L. Çok amaçlı Sinbo pişirici olarak raflarda sizleri bekliyor. Şöyle English Home'un porselen on altı parça dört kişilik seramik yemek takımı var. Bunun fiyatını köşeye yazacağım. Detaylarını görün. Çok tatlı ya ürün. Gerçekten çok güzel. Bunu çok beğendim. Ama ağır yani, bunu eğer almaya gelirseniz bir taksiyle gelmenizde fayda var. Ağır. Elinizle götüremezsiniz. Efendim şöyle boyun saran, e, titreşim veren, masaj ve yoğurma modları olan titreşimli masaj yastığı bu Pierre Cardin'in. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz bin T L. Dediğim gibi kan akışını dışarıdan en iyi şekilde masajla hızlandırabiliriz. Böyle boyun fıtığı olanlar için birebir bir ürün. Şöyle ya ben masaj ürünlerini aldım, çok mutluyum, seviyorum. Efendim şöyle ayaklı yirmi dört santimlik cam meyvelik var. yüz kırk beş T L fiyatı. Şöyle kutusu da bu şekilde, almak isteyenlere göstereyim.
Efendim Homent'in şöyle dışarıdan göstereyim. Bakın böyle bir bağlantısı yok. Tutuş şekli böyle olan, siyah detayları olan kazanlı buharlı ütü ütüsü var. Bu iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. Güzel bir ürün. iki bin dört yüz voltmuş. Sizlere bekliyor. Efendim bir de Kiwi'nin, e, çok enteresan böyle ayaklı halı yıkama, dikey halı yıkama makinesi var. dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. E, bir nokta yedi litre su alıyor. altı metre kablo uzunluğu varmış. Bakın şurada nasıl temizlediğine dair bir görsel de bırakmışlar. Hem yıkıyor. Yani yık-, bunu isterdim denemek. Efendim Onvo'nun sekiz litrelik bu Airfryer'i iki bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu haftanın ürünü indirimde. Efendim şöyle rengarenk desenli servis gereçleri var. Silikon doksan dokuz elli fiyatı. İşte mikseri, kaşığı. Şu çok güzelmiş. Mesela bakın. Yakından da göstereyim fırçası. Adet fiyatı doksan dokuz elli. Efendim Singer'in dikiş makinesi dört bin dört yüz doksan dokuz T L. En son başka markalarda bunu yedi bin T L olarak görmüştüm. Bu hafta A yüz birin indirimli ürünlerinde arasında. Yani bunun seveni, takipçisi çok, kaçırmayın. Bu fiyata, yani gördüğüm en ucuz fiyat. Efendim bu şekilde bir takı ve bijuteri organizeri var. Bunun fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Ee, şöyle kullanımı da mevcut. Kutuyu açmak istemiyorum. Biliyorsunuz alanı ayıp olur. Bu şekilde bir ürün. Efendim şöyle kristal saplı ikili pasta seti var. Uzaktan da göstereyim. Saplarını detayla yakınlaştırayım. Bu yüz on beş T L ikilinin fiyatı, bu haftanın ürünü. Love'ın Hallen isimli bu kupaları adet fiyatı otuz beş T L. Şöyle detaylarını göstereyim. Güzel, çok şık bir ürün bu da. Efendim şöyle çocuklar için önden bakın tavşan desenli terlik var. Sokak terlikleri otuz bir otuz dört numarası arası mevcut. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Şöyle bayanlar için sandalet var. Bunun da otuz altı kırk numarası arası mevcut. yüz altmış dokuz T L fiyatı. Haftanın takısı ve tokası da geldi. Bu da bu hafta kadınlara özel bir set. Nazar boncuklu. Fiyatını yazacağım köşeye. Bu arada farklı detayları da var. Yani hep aynı çeşit değil.
Nazar boncuk temalı farklı desenlerde takı seti bu. Bileklik, kolyesi, küpeyi, küpesi, her şey var. Efendim şöyle e, askılı yüz kaç litre, on beş litrelik piknik çantası var. Ürünleri koruyor. Belli bir süre sıcak ve soğuk tutuyor. Bir kırmızı rengi var böyle desenli. Fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Bir de şöyle mavi olanı var. Bu da bu haftanın ürünü. Şahsen annemin bu hafta beklediği en önemli ürün bu kilim. seksen santime yüz elli santim ebatlarında. Fiyatı iki yüz on dokuz T L. Bu elimde gördüğünüz şu model. Bir başka modeli daha var bu mağazada, onu da göstermek istiyorum. O da bu. Bir de şöyle bir modeli var. Ya bunlar mutfakta çok pratik oluyor. Mutfak malum çok kirlenen halılarla dolu. Onları hemen yıkanır, kullanılır. Efendim şöyle çift kişilik pike takımı var. Detaylarını göstereyim size.
altmış lira falandı. Küçüğü elli beş, büyüğü altmış.
iki yüz santime iki yüz yirmi santim ebatlarında böyle bayağı ağır, güç, güzel bir ürün. Bunun fiyatı çok ucuz, yedi yüz doksan dokuz T L. Şöyle yoruldum, göstereyim. Farklı renk ve desen seçenekleri olacak. Burada da kalmamış bu arada, bir tane kalmış. Efendim detaylarını çekeyim. Şöyle dantelli, kısa kollu görselde gördüğünüz kadın pijama takımı var. iki yüz doksan dokuz T L. Bunun her bedeni var ama mesela bu large X large olanı, iki X large, üç X large belki başka mağazalarda vardır. Sormakta fayda var. Efendim bu elimde gördüğünüz seyahat takı kutusu, ee, şöyle taşıması. Bunu anlatacağım hemen. Bu, bu pembe rengi var. Bir antrasit rengi var. Bir de böyle krem rengi var. İçi de bu şekilde. Yüzükler, küpeler, kolyeler için ve biraz da geniş bir alanı var. Bunu ben geçen bir e, havalimanında bir birinde gördüm. Havalimanında biliyorsunuz takı takmak yasak. O kontrollerden çıkartak çok zor. Çıkışta havalimanını taktı, buna koydu. Bütün güvenlik geçişlerinden geçip tekrar bu kutudan çıkarıp takılarını takmıştı birisi. O onun için çok avantajlı. Çünkü yani hava alanlarında takıyla geçmek yasak. Efendim ben porselen fincan takımı buldum. Altın fileli diye geçiyor. Dört parça. Farklı renk ve desen seçenekleri var. Bakın ay ayaklı fincan takımı. Bu rengi var. Hepsini size göstermeye çalış göstereceğim hatta. Bir şöyle bir rengi var. Bu krem ve altın geçişleri var. Siyah geçişler de var bunda. Bir de bunun Aynısının kırmızısı var. Yine bunun da altın geçişleri var. Böyle zoomlamaya çalışıyorum ki detayları görebilin diye. Efendim şöyle boroksilikattan fincan takımı var. İkili dört parçadan oluşuyor. yüz kırk beş T L. Sizin için çıkardığım böyle ahşap böyle çay alt fincan altlığı var. Bu şekilde değişik bir ürün, sevenlerine duyurulur. Efendim şöyle boroksilikat ahşap saplı e, sosluk setleri var. altı adet. Bakın göstereyim. Şu altı adetin fiyatı doksan dokuz elli. Gerçekten güzel bir ürün. Bu haftanın ürünü bu da. Efendim haftanın ürünü bu renkli oval kaseler. Aria adında elli T L adet fiyatı. Bir bu rengi var. Arkada mavisi var. Bu arada çok kaliteli camlar bunlar. Bir de yeşili var. Şöyle bir makyaj organizeri var. Bu da seksen dokuz T L. Bunun bir büyüğü daha olacaktı ama burada satılmış kalmamış. Bu Paşabahçe'nin ikonik meşhur pasta tabakları, cam tabak bunlar. Adet fiyatı otuz beş T L. Şöyle e, Paşabahçe'nin altılı çay bardağı seti var. Bu kum saati oluyordu herhalde. Bu yok, bu ajda bardak. Yandan göstereyim size. Bu da yüz kırk dokuz T L. Efendim şöyle kavanozlar var. dört yüz yirmi beş C C Love markasının desenli kapakları var. Bunlar on iki T L adet fiyatı. Efendim şöyle erkekler için kemer var. Bunlar altmış dokuz elli adet fiyatı. Şu, bu haftanın ürünü. Şöyle yirmi dokuz elliye mısır ve e, cips kovaları var. Farklı desenleri de var böyle. yirmi dokuz elli fiyatı. Bakın çakmaklı pürmüz seti var. Bu e, pikniklerin, kampların vazgeçilmez ürünü dört yüz yirmi dokuz T L. Efendim şöyle cam maglar var. Pipetli, bunlar doksan dokuz T L. Bunlarda su içen var, kahve içen var. Yani ben çay içeni bile gördüm. Bir böyle pembesi var. Bir de şöyle mavi renklisi var. Şöyle metal tepsiler var efendim. İki tane kedi temalı olan elimdeki. Sonsuza kadar en iyi arkadaşım yazıyor üstünde. Bu otuz beş T L. Renklileri de var. Böyle her mağazada farklı renk ve desen seçenekleri var. Bu da böyle hayvan temalı. Bir de e, yağdanlıklar var böyle metal.
Bunlar da otuz beş T L. Bunların da birçok çeşidi var. Yeşili, mavisi, kırmızısı. Efendim şöyle yuvarlak tepsiler var. kırk dokuz T L. Sağlam bir yapıda. Farklı desenleri, renkleri de var. Sizleri bekliyor. Bakın şöyle bir çiçek desenlisi var. Ondan sonra şöyle bir çok güzel çay temalı olan var. kırk dokuz T L fiyatı. Şöyle bir kesim panosu var. Bu da otuz dokuz elli fiyatı. Yeşil detayları var. Ya üstü çok güzelmiş bu arada. Bunu, panoyu ben çok sevdim. Efendim şöyle altın rimli, kulpları, rimleri altın olan Kristal adındaki bir e, tepsi var. kırk beş santim otuz bir santim böyle dikdörtgen. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz T L. Efendim şöyle bir çöp kutusu var. Askılı, şuradan asılabiliyor. Net gösteremedim, pardon. Şöyle asılabiliyor. Lacivert ve kırmızı rengi var. yetmiş beş T L. Şöyle yedi parçadan oluşan kare, oldukça büyük, rengarenk bir saklama kabı var. yüz doksan dokuz T L fiyatı bunun. Şöyle çok güzel bir klozet takımı var. İki parçadan oluşuyor. Gold Home Collection markasının püsküllü beyaz. Detayları da göstereyim. Efendim tokalar var bu şekilde. Şu bu haftanın ürünü inci tokalar. Karesi de var bunun. Sosyetik markasının. Limon sıkacakları var bu haftanın ürünü. Bakın rengarenk yeşili. iki yüz otuz mililitre on beş T L fiyatı. Böyle mavisi var. Turuncusu, rengarenk. Kahvaltılık tabağı var böyle tekli plastik. Bu geçen haftaların ürünüydü ama bu haftada satışta. Baharatlıklar var. Bunlar dört bölmeli. Piknik için. Şöyle siyahı var, kırmızısı var. Pipetli bardak doksan dokuz otuz. Bunu ben almıştım. Güzeldi. Bir de şöyle saydam cam gibi olanı var. Pasta setleri var bu haftanın ürünü. doksan dokuz elli. Bu pembe elimdeki. Bakın şöyle çiçekli pembe olanı var.
Rock markasının yeşili var. Şöyle çorap ve toka düzenleyiciler var. Kullanım şekli şurada pek netleyemedim. İsterseniz takılarınızı, çoraplarınızı, iç çamaşırlarınızı bunda organize edebilirsiniz. Efendim şöyle üçlü on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santimden oluşan Nero'nun tava seti var. dört yüz kırk dokuz T L fiyatı. Kutları da böyle, desenleri de şu şekilde. İçerisinde göstereyim. Yine Paşabahçe'nin servis tabağı var. iki yüz kırk dokuz T L fiyatı. Yine Paşabahçe'nin şu kahvaltılığı var. Tokyo diye geçiyor. Yeşil renkte. Bu kırk dört elli fiyatı. on dört santim, bir de böyle on sekiz santimi var, daha büyüğü. Bu da kırk dokuz elli. Bu da yeşil renklisi. Paşabahçe'nin iki bin dört yüz yirmi cc'lik kasesi doksan dokuz elli. Efendim şöyle kare kapaklı bir borcam var. Borcam Paşabahçe'nin. Bu da iki yüz beş T L. Oldukça pek güçlü bir ürün. Efendim şöyle kare cam, oldukça şık, çok güzel bir ayaklı servis tabağı var. Madlen kare diye geçiyor. Paşabahçe'nin bu da iki yüz doksan dokuz T L sizleri bekliyor. Efendim böyle kapaklı plastik hem saklama kabı hem de baharatlık var. kırk dokuz elli bunun fiyatı. Şöyle cam dondurmalıklar var farklı desenlerde. Şöyle adet fiyatı yirmi dokuz T L. Şöyle olanı var. Bakın detayları da çekeyim. Şöyle bir dondurmalık var. yirmi dokuz T L. Şu ahşap kapaklı boroksilikat cam kavanozlar satışı devamda, seksen dokuz elli fiyatı. Şöyle sprey yağlık var, püskürtme başlığı olan üç yüz mililitre. Beyazı var, siyahı da var. Bunun X large olarak geçiyor, yetmiş dokuz elli fiyatı. Şu burç desenli bardaklar hala satışta, yirmi yedi elli fiyatı. Bu elimdeki Aslan Burcu mesela. Efendim şöyle ayaklı kocaman bir servis tabağı var Paşa, Paşabahçe'nin. üç yüz otuz dokuz T L'de fiyatı. Şöyle doksan dokuz elliye yani yüz T L'ye koca bir salata kasesi sizleri bekliyor.
Şöyle Paşa Bahçe'nin ikili dondurmalığı var, yüz yirmi dokuz T L. Yakından da göstereyim. Yine Lav markasının üçlü kahve yanı su bardağı var. Bu da doksan dokuz elli fiyatı. üç adeti. Efendim Lav markasının şöyle ayaklı sunum bardağı diye geçiyor. Bardağı ikilisi yüz elli beş T L. Efendim Paşabahçe'nin şöyle çok büyük bir kasesi var. Frezya kase, fiyatı köşede yazacak. iki bin altı yüz elli C C, detaylarını da görün. A yüz bir'de sizi bekliyor. Jambu markasının altı adet böyle çay bardağı var. Boroksilikat bu. Cam değil. Bunun fiyatı yüz altmış dokuz T L. Şöyle Lav markasının bakın desenli on iki parçadan oluşan çay bardağı seti var. Kutusu da böyle. Detayları da görün. yüz yetmiş dokuz T L, on iki parça, altın pembe renginde. A yüz bir'de bu hafta böyle kum saati şekilli English Home'un çay bardağı var. Altılı. Bunun da fiyatını yazacağım. Ha, doksan sekiz T L fiyatı. Paşabahçe'nin kahve yanı cam bardağı var. altı adet efendim yüz kırk dokuz T L. Kutusu da böyle almak isteyenler için. Şöyle yetmiş dokuz elli elliye böyle boroksilikat kutlu latte bardakları var. Bir sürü var. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Üstünde mesajları olan, mesela kendini sev yazıyor. Böyle mesajları olan cam kupalar desenli yirmi beş T L adet fiyatı. Böyle kulplu bardaklar var. Bunlar su bardağı olarak, çay bardağı olarak kullanılabilir. Adet fiyatı otuz, otuz T L. Yine Paşabahçe'nin üçlü Nova meşrubat bardağı var. Şu şekilde yüz on dokuz T L. Paşabahçe'nin yüz on beş T L'ye üçlü su bardağı var. Bayağı büyük. dört, yüz on beş T L fiyatı. Yine Baş-, Paşabahçe'nin üçlü su bardağı Nova, bu da yüz dokuz T L fiyatı. Ebatı bu kadar. Bir küçükleri var. Aynı modelin bir küçüğü şurada. Bu da yüz dokuz T L. Yeni haftanın ürünü olarak sizleri bekliyor. Paşabahçe'nin meşhur Diamond, e, su bardağı var. Dörtlü bu bardak. Detaylarını görün istiyorum. Fiyatı köşede olacak. İnce uzun meşrubat bardağı.
Yine Cambu'nun böyle üç tane bardağı var. Gördüğünüz üçlü ve böyle de bir pipeti var. Şu şekilde ürün. Bunun fiyatı boroksilikat bu arada. Bardak ve pipet set yüz iki elli. Efendim Cambu markasının bu boroksilikat dörtlü bardağı yüz altmış dokuz T L. Yine deko-, dekorlu renkli cam kupalar var. kırk iki elli. Ragle markasının üstüne böyle mesajlar yazıyor.
Efendim A yüz bir market turumuz böyleydi. Elimden geldiğince bütün aktüel ürünleri sizlere göstermeye çalıştım. Ben emeklerimi yine sizlere emanet edeceğim. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten mesai harcıyorum, özen gösteriyorum işime. Bir küçük emoji de olsa yorum bırakmanız, videomu beğenmeniz beni çok mutlu eder. Bu arada şu açıklamayı yapacağım. Çok önemli şu. Ben evet geziyorum A yüz birleri, BİM'leri, şokları ama benim çektiğim ürünler benim muhitimde var. Belki de sizin muhitinizde daha fazlası var ya da ben benim muhitimde olan sizde yok. O yüzden ben bir de katalogları her hafta düzenli olarak seslendiriyorum. Lütfen onları da düzenli takip ederseniz indirimlerden haberdar olursunuz. Belki işinize yarayan çok önemli bir aktüel ürünü çok uygun fiyata satın alırsınız. Ev ekonomisine katkıda bulunursunuz. Ekonominizi korursunuz. O yüzden katalog videolarına ben devam edeceğim. Birçok sayfa ya katalog videoları çeker ya da gö-, gidip mağazadan çekim yapar. Ama ben ikisini beraber yürütmeye çalışıyorum. Bir bakıyorum ama katalog videolarım çok fazla izlenmiyor. Ama çok önemliler. Bunu belirtmek istedim. Çok teşekkür ederim. Şu dakikaya kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.